Bugün sizi dünyanın en kurak, en kavurucu ama aynı zamanda en gizemli yerlerinden birine götüreceğim. Burası, bildiğiniz sıradan bir çöl değil. Burası, Sahra Çölü. Göz alabildiğine uzanan kum tepeleriyle, sanki yaşamdan tamamen arınmış gibi görünse de, bu dokuz milyon kilometrekarelik devasa alanda, kumların altına gizlenmiş binlerce yıllık sırlar yatıyor. Arkeologlar yıllardır bu çölü kazıyor, görüntülüyor ve araştırıyor. Ve ortaya çıkanlar, sadece geçmişe değil, insanlık tarihine bakışımızı da değiştirecek türden. Hazırsanız, Sahra'nın altındaki inanılmaz keşiflere birlikte göz atalım. İnanması zor ama Sahra Çölü, yaklaşık on bin yıl önce yemyeşil ormanlarla, göllerle ve vahşi yaşamla doluydu. Bugün çölde kazı yapan arkeologlar, geçmişte burada kurulan yerleşim yerlerine ve mezarlıklara ulaştılar. Nijer'deki Gobero bölgesi, bu konuda adeta bir zaman kapsülü. Gobero'da iki yüzden fazla mezar bulundu. En dikkat çekeni ise, yaklaşık beş bin yıl öncesine ait bir aile mezarıydı. Bir anne ve iki çocuğu el ele gömülmüş haldeydi. Yanlarında süs eşyaları, hipopotam fildişinden yapılmış kolyeler vardı. Bu sahne, sadece bir mezar değil, aynı zamanda sevgi, yas ve kültürel derinliği yansıtan bir tabloydu. Bu dönem insanlarına Kifyan ve Tenerean kültürleri deniyor. Bilim insanları bu mezarlarda çiçek polenlerine de rastladı. Yani bu insanlar sevdiklerini gömerken çiçek bırakıyorlardı. Tıpkı bugün yaptığımız gibi. Çölün kalbinde, Libya'da yapılan keşifler arkeoloji dünyasında adeta deprem etkisi yarattı. Uydu görüntüleri sayesinde yüzlerce kale, köy ve surla çevrili alan keşfedildi. Burası, Garamantes adlı kayıp bir uygarlığa aitti. Bu insanlar, çölün ortasında gelişmiş tarım sistemleri kurmuş, yeraltı tünelleriyle su taşıyarak hayatlarını sürdürmüşlerdi. Milattan sonra birinci yüzyıldan beşinci yüzyıla kadar varlık gösteren bu uygarlık, kendi yazı sistemine, ticaret yollarına ve savunma yapılarına sahipti. Bir zamanlar çölün ortasında bir medeniyetin çırpınışı. Şimdi ise sadece kumların altında yankılanan sessizlik. iki binli yılların başında Batı Sahra'da, uydu destekli haritalamalar sonucu yüzlerce taş yapı keşfedildi. Bunlar daireler, hilaller, tümsekler ve platformlardan oluşuyordu. Yapıların çoğunun mezarlık olduğu düşünülüyor. Bazıları bin beş yüz yıl öncesine kadar uzanıyor. Hala çözülmemiş sırlarla dolular. Dini mi, sembolik mi, yoksa astronomik amaçlı mı? Bu soruların çoğu hala cevapsız. Libya'daki Takarkori bölgesinde yer alan bir kaya sığınağında, yedi bin yıl öncesine ait iki kadının mumyalanmış kalıntılarına ulaşıldı. Bu kadınların D N A analizleri, onların yakın doğudan gelen bir genetik gruba ait olduğunu gösterdi. Aynı zamanda Neandertal D N A oranları, dönemin diğer topluluklarına göre oldukça düşüktü. Bu da Sahra bölgesinin genetik olarak farklı bir göç yolunun izlerini taşıdığını gösteriyor. İnsanlığın genetik haritası, bir çölün içinden yeniden yazılmaya başlandı. Cezayir'deki Tassili Najijar adlı dağlık bölge, devasa kaya resimleriyle dolu.
Bu resimler, on iki bin yıl öncesine kadar uzanıyor. İnsanlar, dev ceylanları, sığırları, hatta yüzme sahnelerini kayalara çizmiş. Bu da o zamanlar çölün göllerle kaplı olduğunun bir başka kanıtı. Sudan'ın Wadi Halfa bölgesinde de benzer resimlere rastlandı. Sığır çizimleri ve pastoral sahneler, bu insanların hayvancılıkla iç içe bir yaşam sürdüğünü gösteriyor. Ve belki de en dikkat çekici yer, Cave of Swimmers yani yüzücülerin mağarası. Burası, çölde bir zamanlar insanlar yüzüyordu dedirten eşsiz bir delil. Ve şimdi Sahra'nın milyonlarca yıl öncesine gidiyoruz. Mısır'daki Wadi al-Hitan bölgesi, bugün bir fosil cenneti. Burada kırk milyon yıl öncesine ait balina iskeletleri, köpek balığı dişleri ve deniz kabukları bulundu. Yani, Sahra bir zamanlar dev deniz canlılarının yüzdüğü koca bir okyanustu. Bu, sadece jeolojik bir bilgi değil, aynı zamanda dünyanın iklimsel geçmişine açılan bir pencere. Gördüğünüz gibi, Sahra Çölü sadece kumdan ibaret değil. O, insanlık tarihinin sessiz ama görkemli bir tanığı. On binlerce yıl boyunca iklimler değişti. Uygarlıklar yükseldi ve yok oldu. Ama geriye bıraktıkları izler, bugün bize geçmişin derinliklerinden sesleniyor. Her kum tanesinin altında bir hikaye, her kaya çiziminde bir anı, her mezarda bir insan yatıyor. Ve arkeologlar, bu hikayeleri sabırla, dikkatle, adeta bir dedektif gibi ortaya çıkarıyor. Sahra sessiz ama anlatacak çok şey var.